Biz taze bir e, cumhuriyetiz hala. Yüz, cumhuriyetimiz daha e, yüz yıllık.
Genç.
Bunu söylüyoruz. Gençiz e, bu anlamda. Dolayısıyla bizim onlar bir adım atıyorken bizim kesinlikle üç adım atmamız <laughs> gerekiyor. En aşağı şeklinde onu düşünüyorum.
Bu açıdan e, baktığınızda bu bütün süreçte anladığım kadarıyla çok dinamik durulması gerekiyor. Ve o konuyla ilgili de bir ataletimiz var. Bir noktaya değindiniz, orayı da açalım. Bir üç dört dakika sonra araya gideceğim ama hmm. ölçek ekonomisi meselesini de bir türlü oluşturamadık. Gerçi iki binli yılların ölçek anlayışıyla şimdiki ölçek anlayışı da e, değişti ama e, yine de baktığınızda özellikle dış pazarlarda masaya bir dakika biziz diye oturamıyoruz. Herkes kendi içinde mücadele veriyor. Orada neler yapılabilir? Kümelenme mi diyebiliriz bilmiyorum ama bir şey yapmamız gerekiyor orada da.
Şimdi bizim orada tabii ki işte S T K olarak bunu organize etmek de büyük üzerimize iş düşüyor. Çünkü gerçekten firmalarımız biz mikro ekonomide ama rekabet olduğumuz pazarlar makro ekonomik pazarlar. Dolayısıyla tek başınızda çok böyle harcanacağınız bir pazarlardan bahsediyorum. Dolayısıyla işte biz bir S T K olarak işbirlikleri yaparak, işte bu ihracatçı birliklerinin gücünü alarak, dış ticaret meclisinin gücünü alarak kümelenmeler yapıyoruz. İşte ülke Almanya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelere kümeli bir şekilde işte on on iki firma devlet desteğini de arkamıza alarak, evet U R G'lerden bahsediyorum.
Urge'lerde falan. O çok başarılı bir proje zaten İhracatçılar Meclisi'nde Urge'ler.
Evet, kesinlikle. Böyle bir kümelenmeyle bir insanların karşısına çıkınca yani ses getiriyor. Aya Türkiye'de karton ambalaj diye bir şey varmış olgusu yaratıyor. Ama siz X bir fuara kendiniz katıldığınız zaman aynı etkiyi veremiyorsunuz. Aynı ciddiyeti. Yani tamam görüyor insanlar çok güzel ürün yapıyorsunuz ama işte o ya ticarete başlayayım mı başlamayayım mı eşiği çok zor bir eşik yani. Bunun için de çok zaman gerekiyor. Hani tamam bir fuara katıldım ertesi sene ihracatçı yok. Biz kesinlikle ben biz kendi firmamızın tekelinde ihracat e, serüvenini en başından beri oluşturan bir kişi olduğum için bunu e, çok iyi gözlemledim.
Minimum beş senedir herhalde.
Her sene bir şey öğrenirsiniz, dayak yersiniz, hayal kırıklıklarıyla dönersiniz ama sonunda onlardan bir kazanım elde ederek hareket ederseniz bir sonuca ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla zor bu anlamda. İşte hani gene zaman konusuna geldik. Yani zaman böyle yani tamam artık ben hazırım dediğiniz noktada da piyasa size hazır mı? Dur bakalım yani onu <laughs> siz kendinizce hazırsınız ama bir kendinizi test etmediniz, bir piyasaya çıkmadınız.
Bu anlamda işte bizim KASAD gerçekten etkin rol oynar. E, bu anlamda birlik, e, beraberliği. Onun için işte her ay böyle yüz elli kişi sektördeki, e, bileşenleri bir araya getirip bilgi paylaşımları yapar. İhracatı arttırmanın yönelik kazanımlarımızı, bilgilerimize a-, aktarırız. E, bu konuda işte, e, gene KASAD da tek başına bir şey, e, bir güç değil. E, diğer S T K'larla da işbirliği yapmamız kaçınılmaz. İşte Ambalaj Sanayi Dernekleri de, Derneği de bunun bir çatı derneğidir. Bütün ambalajcılara kapı. Onlarla da işbirliği yapmamız gerekir. Keza devletin gücünü almamız için ihracat alanında Dış Ticaret Meclisi'nin gücünü arkamıza almamız gerekiyor. Yani öyle ya da böyle ama firma ama S T K hep bir araya gelmemiz gerekiyor. Çünkü işin sonunda amacımız belli. İhracatımızı arttırmak. Çünkü cari açığı azaltmanın tek yolu ihracatımızı arttırmak. Katma değerli üretim yapmak. Çünkü buna da çok inanıyorum ben. Hani ihracatı arttıralım ama hani gerçekten çöp ürünlerde değil de biraz daha kesinlikle yani ona çok inanıyorum ve karton ambalaj da buna çok açık, katma değer katılabilen bir ürün.
Keçi boynuzda kemirmeyelim diyorsunuz değil mi?
Çünkü ham maddeler işte bir, bir buçuk dolarlarda desek hani bunu yedi dolar, sekiz dolar, dokuz dolarlara satabilir konumdayız ki Türkiye'nin ihracat ortalaması kilo başına bir dolar bile değil. Yani evet, yani o civarlarda bir şey.
bir virgül dört dolar.
E şimdi yedi çok e, güzel bir rakamdır.
İyi bir rakam.
Yani karton ambalaj hani nedir ya der dediğiniz bir karton ambalaj bile size beş altı kat bir katma değer getirip cari açıkta e, direkt pozitif bir etki yaratan bir sektör.
O zaman şimdi çok güzel bir teşbih yaptınız tabii, öyle olmadığını biliyorum. Hani karton ambalaj nedir? Şimdi minik bir araya gideceğim. Tam da onu biraz konuşalım. Ya karton ambalaj nedir? Dünyanın en mükemmel ürününü yapın. Eğer ambalaj yanlışsa gitti.
Kesinlikle.
Bunu birazcık açalım.
Evet.
Minik bir ara. Aranın ardından Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Ferit Dansık'la sohbetimiz devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.
Üretim, yatırım, ihracat. Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo sizin bulunduğunuz her yerde. Endüstri Radyo'yu arabada, bilgisayarda ve cep telefonunuzdan her yerde dinleyebilirsiniz. Endüstri Radyo nokta com.
Kısa bir aranın ardından reel piyasalarda tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Ferit Dansık bugün konuğumuz. Ee, şimdi aslında Drupa'dan başladık, trendlere okuduk. Birçok faktörü mercek altına aldık ama giderken bir ifade kullandınız. Eminim ki çok şey anlatıyor. Günün sonunda ambalaj ya. Bence hiçbir zaman böyle değildi de. Herhalde son on yıldır, hadi birazcık daha mütevazı olayım, beş yıldır bambaşka bir ambalaj kültürüyle karşı karşıyayız.
Hani işte ambalaj deyip geçemeyeceğiniz bir noktada her şeyi belirler hale geldi. Biraz açalım mı burayı? Nasıl belirleyici oldu?
Ambalaj gerçekten de bir ürünün satışını doğrudan etkileyen e, bir olgu. Yani bu e, defalarca ispatlanmış bir şey. Güzel ambalaj e, yaparsanız o ürününüz satar ve bir de dünyada artık e, globalleşen dünyada rekabet her konuda var. Her marka iyi. Herkes güzel ürün yapıyor, okey. Ama o rafta e, sizi ön plana çıkaracak ilk gözünüze çarpan şey ambalajdır. Dolayısıyla içerisinden bağımsız. Çünkü içerisindeki ürününüzün kalitesinden bağımsız ilk sizi temsil eden ambalajdır. Dolayısıyla ambalajın burada çok büyük bir önemi var. Azımsanmayacak bir önem. Ama tabii bu vardı dediğiniz gibi yıllarca süren ambalajın önemi zaten olan, olan bir şeydi.
Şimdi güzel olsunun ötesine geçti şimdi hikaye.
Tabii, tabii. Şimdi sadece güzel olması yetmiyor ambalajın. Çünkü e, toplumlar e, bilinçlenmeye başlıyor. İşte gene dediğimiz karbon ayak izleri, ilk küresel ısınma etkileri vesaire vesaire dediğimiz için artık insanlar bilinçli tüketici ve doğaya daha az zarar veririm, doğaya daha az etkiyi bırakmanın derdinde ve yeni nesil buna e, bu konuda mesela çok daha bilinçli.
Belirleyici satın alması.
Evet, evet, yeni yeni. Dolayısıyla artık yapmış olduğunuz ürünün çok güzel olması yetmiyor. Bu ürünün e, bir kere çok çevre dostu bir ürün olması gerekiyor. Güzelliğinden bağımsız. Dolayısıyla ambalajlar tasarlanırken artık dikkat etmiş ettiğimiz hususlar bu. Yani yap, tam güzel ambalaj yapacağız. Ama bunu yaparken çevresel etkiyi nasıl daha az yaparızı araştıraraktan e, yapacağız. Ve bu gene en büyük algı geri dönüşebilir ambalaj. Her hangi bileşen olursa olsun e, ambalajı geri dönüştürdüğümüz sürece doğaya daha az etki vereceğimiz bir e, kesindir.
Atığı değil, atık yönetimi olacak.
E tabii ki, tabii ki. Dolayısıyla tabii ki ambalaj bu konudaki bilinçlenmenin daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Yani tüketici tarafında hani üreticiden ziyade tüketici tarafı bu konuda biraz daha bilinçli. Bence daha hızlı gidiyor tüketici tarafının bu konuda bilinçlenmesi. Onun için bizler üretici tarafları gene e, KASAD olarak bunu hep e, ön plana çıkarmaya istiyoruz. Çünkü bakın bu gene geldi. Yasal mevzuatları geçti vesaire ama e, tüketici de artık bilinçli. Yeni nesil artık bilinçli. Dolayısıyla yapmış olduğunuz ambalajlar akıllı olması gerekiyor bir kere. Ambalajın insanları yönlendirmesi gerekiyor. Yani ambalajın neresi akıllı olabilir? Yok, gerçekten de yok, gayet akıllı, sizi yönlendirebilen, size anlatmak istediği şeyi veren bir şey Gayet de akıllı olmuş ol- oluyor.
Yani şey değil, e, anladığım kadarıyla sadece işte oraya koyduğunuz etiketle değil, tasarımıyla da akıllı olmak durumunda.
E, tabii ki yani iç, e, anlatması gerekiyor yani kendisini, yani ürününü anlatması e, gerekiyor. E, dolayısıyla ambalaj tasarımının burada etkisi çok büyük. E, bir de onu güzel tasarlayıp güzel baskılarla bezerseniz çok güzel sonuçlar ortaya çıkıyor ve dolayısıyla güzel ambalaj, çevresel etkisi az ambalaj, akıllı ambalaj ve geri dönüştürülebilir ambalaj günün sonunda kesinlikle kazanan taraf olacak. Onun için bütün fikir, konsantrasyon bunun üzerinde olması gerekiyor.
Ee, orada merak ettiğim şu, şimdi buradan bir baskı geliyor doğal olarak, buraya doğru yöneliyor sektör. Bütün bunlar karton ambalajda baktığınızda mesela onun özelinde sorayım. Makine teknolojilerini nasıl etkiliyor? Çünkü o ürünü çıkarabilmeniz için onun makinesinin de dönüşüyor olması lazım.
E, tabii ki.
Ee, oradaki teknolojileri de biraz açalım mı?
E, tabii ki yani makine kısmında yani çünkü gene dediğimiz işte karbon ayak izini azaltmamız gerekiyorsa makine burada ayak izi yaratan en büyük kısımlar olur.
Faktör.
Dolayısıyla işte biz de bu sene Drupa'da kendimiz olarak ya da dernek bileşenleri olarak işte ürettiğimiz makinelerin aynı gücünü daha düşük enerjiyle nasıl edebilir?
Emisyonu değil mi?
Daha tabii ki hep buna aynı işi yapıyor. Tamam, okey. Yeni de bir teknoloji yok, belki olabilir. E, bakıyorsunuz makine, sizde olan, var olan bir makine tamamen aynı işi yapıyor ama yüzde yirmi daha az elektrik kullanıyorsa onu da yatırım yapmanız şart. Yani aynı iş yapıyor, makinem var, daha da tertemiz ya, bunu bir beş altı sene daha kullanırım. Öyle bir olgu yok işte. Onu, onu o e, yanlışa düştüğünüz zaman ne iki bin otuzu yakalayabilirsiniz, ne iki bin elliyi yakalayabilirsiniz. Çünkü eskiden ülkemiz bu algı değişiyor. Hep ikinci el makine çöplüğü halindeydi. Hep Avrupalılar kullanır beş sene, maksimum on sene ne yapar? İkinci el makinelerini işte
Tekstilde galiba neredeyse bütün Avrupa'nın ikinci ellerine, o dönem için doğruydu.
bizim sektörde de öyleydi.
Ya o dönem için doğruydu.
Bizim Evet, bizim sektörde de öyleydi. Bu tabii bunu bu kırılıyor günden güne artık çünkü e, zaten mecbursunuz o yöne yönlenmeye.
Bir de hocam değişik makine sektörümüz var yani. Gerçekten bence çok önemli başarılara imza atıyor. Ya hatta yani dünyaya satıp içeride satmakta zorlanan bir makine sektörümüz var.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, o açıdan hakkını teslim edelim. Yani ikinci ellerle başlayan yolculuk bugün bizi bambaşka bir yere getirdi.
Tabii tabii ya o zamanında e, gerekli olan bir şeydi. E, Hepimiz işte babalarımız vesaire bu yollardan geçti tabii ki. E, Çünkü e, dediğim gibi daha bizim cumhuriyetimiz çok genç yani genç bir ülke yani e, küllerinden doğmuş bir ülke e, şeklindeydik.
Tabii.
Dolayısıyla bunlar gerekliydi. Ama şu an o gereksinim değişti. Artık İhracat yapacaksınız. Gene konu ihracat ve e, dünyada artık makroekonomilerle boğuşacaksanız teknolojinizin iyi olması yetmiyor. İşte gene teknolojinizi daha sürdürülebilir bir şekilde sunmanız gerekiyor. Aynı şeyi daha az e, ayak izi yarataraktan nasıl e, üretebiliriz ve makinenin haricinde tabii makineleri zaten e, cepte olan bir şey, bunlar yapıyoruz.
Olmazsa olmaz ama çıktısı.
E, Evet, ben bu anlamda geri dönüşü, geri dönüştürülebilen enerjiye de çok e, önem veriyorum.
Ambalajda da o özelliğin olması lazım yani.
Burada da kesinlikle Türkiye'miz gerçekten coğrafi olarak bir cennet bu anlamda. Birçok kaynağımız var. Doğru bir şekilde kullanabilirsek e, ve enerjide dışa bağımlı bir ülke olduğumuz için makinelerimizin yanında elektrik tüketimimizi geri dönüştürülebilen enerjilerden, doğal kaynaklardan elde etmenin de çok önemli olduğunu vurguluyor ve bunu gene e, KASAD olarak S T K'mızda e, dile getiriyoruz. Yani dört bir koldan e, üreticisiniz. Üretim gerçekten zor. Birçok etkiyle e, baş ediyorsunuz. İşte rekabet ayrı bir şey, yasal mevzuatlar ayrı bir şey. Kaynakları bir araya getirmek çok ayrı bir zorluk olmanın yanı sıra işte bu gerçekleri de göz ardı edemeyiz. Çünkü her zaman ben onu söylüyorum. Yani Avrupalı büyük markada, büyük şirketlerin her zaman ön planda tuttuğu şey yüzde yetmiş bugünün işini yaparken yüzde otuz yarını planlıyor. Ama biz bugüne kadar hep yüzde otuz bugünün işini yapıp yüzde yetmiş gerideki olan işleri temizlemekle uğraştık.
Top. <laughs> Güzel, güzel.
Yani bu, evet, bu çok, yani bunu ters terse çevirmemiz gerekiyor.
Acı ama güzel. Doğru. Güzel tespit.
Yani bunu yaptığımız sürece yarın düşünmeye başladıkça zaten arkanızda bir şey kalmıyor, iz kalmıyor. Yani kötü anlamda bir iz kalmıyor. Onun için yarına programlamamız lazım, geçmişe değil. <laughs>
Bir de e, orada e, şimdi sanayici gözüyle bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Şimdi bir nokta daha var. Hani verimlilik dedik ya, hatta kilogram başına e, işte o dolar bölü kilogramı arttırmak. Hep fiyatın daha çok olmasıyla ilintiliyiz. Elbette olsun. Onda bir şikayetim yok. Fakat sanki asıl iyileştirme o süreçte, proseslerin gözden geçirilmesinde vesaire. Orayı biraz ıskalıyoruz sanki, ne dersiniz? Yani hep e, müşteriden daha çok para almanın peşindeyiz ama içerideki kayıp paradan birazcık göz ardı ettiğimiz başlık olarak söz etmek lazım.
Kesinlikle öyle. Bu gereksiz bir enflasyon yaratıyor ve bu suni bir satış oluyor. Çünkü dediğimiz gibi artık herkes çok bilinçli. Dünya glo- yani global bir dünyada yaşıyoruz. Hani bugüne kadar o götürdüğünüz o yöntem, kendi mali, kontrolsüz maliyetlerinizle satabildiğiniz ürünleri gün gelecek satamayacaksınız. Bu kesin.
Hatta o gün geldi.
Yani o gün zaten geldi kapımıza. Yani rekabeti, işte Avrupa resesyonunu bugünlerde hissediyoruz. E, Sektör olarak da hissediyoruz. Dolayısıyla kesin ve kesin olaraktan girdi ve üretim Kaynaklarınızı kontrol altınıza tabii kesinlikle yani bir ürünü işte bu gene e, teknoloji, sürdürülebilirlik, izlenebilirlik, dijitalleşme bunların aslında ve insan kaynaklarının azlığı hep bunu aynı kapıya çıkarttırıyor olay.
Prosesinizi gözden geçirmek zorundasınız yani.
Yani üretimdeki verimliliğinizi arttırmazsanız bugün bunu satamayacak hale gelirsiniz.
Yani çok da şakası kalmadı galiba.
Yok, kesinlikle şakası yok. Zaten bunu şaka olarak zannedenler çok yakın bir zamanda. Şimdi Covid e, tabii birçok şey değiştirdi. Ama Covid'in ardından belli kurallar e, değişti. Şimdi e, sular çekiliyor vesaire, daha tam anlayamadık. Çünkü Covid'in Covid'den sonraki bir etkiyle bir sinerji yaratıldı. Tüketim arttı vesaire. E, insanların işleri iyi gider durumdaydı ama şu an e, gerçek dünyaya, artık Covid öncesi dünyadaki e, gerçeklere dönmeye ve farklı kurallarla e, buna döndük şu an. E, dolayısıyla buna dikkat edilmesi kesinlikle şart. Çünkü dünya gerçekten hani çok hızlı değişim ve seneye başka bir Covid çıkmayacağını da bilmiyoruz yani.
Hiçbir garantisi yok tabii.
Onun için kesinlikle her zaman hazırlıklı olmalı. Ben hep onu söylüyorum. İç piyasadaki rekabet zorluğu gerçekten de birçok e, müteşebbis firmaları e, boğuyor e, ve ilerlemesine engel oluyor. Bu konuda da çok e, şahit oluyoruz e, buna.
Biraz daha fazla dışa atmalılar kendilerini.
Kesinlikle, kesinlikle o e, dışa, çünkü yani bizim ülke olarak kurtuluşumuzda bu olduğu gibi şirketlerin kendi kurtuluşu da bununla. E çünkü dövize bağlı, e, dövizle yaşayan, her girdiğimiz kalemi dövize endeksli olan bir şeyde döviz girdisi yaratmazsanız bu sizi e, günden güne geriye çekecektir.
Ayrıca bunun için sadece borcunuz olması gerekmiyor üstad. Mantığı da bu zaten. Yani bütün dünyaya satıyor olmanız lazım.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bir iki dakikam var ama iki dakikada e, Dropo ile başlayıp Dropo ile bitirmek <laughs> isterim.
Evet.
Şu açıdan. Dört sene değil mi sonra? Şimdi artık sekiz sene beklemeyeceğiz.
Dört sene sonra. Evet, dört sene sonra.
Şimdi sekiz sene önceyle bugünü mukayese ettiğinizde büyük <laughs> değişimler gördüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet.
Ee, yıllardır e, yani zaten sektör mensubusunuz ama yıllardır dışarıyı da e, içli dışlı ihracatçı olduğunuz için ki KASAD'da da bence bunları çok tartışıyorsunuzdur. Sizin şahsi fikrinizi merak ederim. Dört sene sonra gittiğinizde orada ne görebilirsiniz?
Ya dört sene sonra kesinlikle artık analog makinelerin, yani analog üretimin iyiden iyiye geri plana atıldığı, belki insanların hani artık o analog makineleri fuara getirip sergilemekten beri imtina edeceği, buna para harcamaktan çekineceği e, bir durum olacağını düşünüyorum. E, çünkü zaten bu sene de bunu gördük. En çok parayı harcayanlar, en çok makine getirenler dijital ve dijital üretime e, hizmet veren e, makine üreticileri. Dolayısıyla ama dijital ama e, hibrit de diyebiliriz. E, yakalayan firmaların ön plana çıkacağı bir fuar olacağı kesin. Bunu zaten bu seneden de gördük. Ve ben bu anlamda da fuarın biraz e, küçüleceğini de düşünüyorum. Çünkü gene analog üreticilerin fuara talebinin azalması artık, yani hani benim oraya getirip kuracağım, çünkü bir analog makineyi kurmanın maliyeti de çok yüksek ve zaman astarı yüzünden pahalıya geleceği için artık fuara katılmaktan da imtina edeceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla bütün köşeler <laughs> dijital üretime çıkacak gibi bir izlenim hissediyorum açıkçası.
Yani dört yıl sonra artık dijitali üretim teknolojilerinde çok tartışmamış halde bir e, buluşma olacaktır dünya ölçeğinde diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Doğru anladım.
iki bin yirmi sekiz tabii ki iki bin yirmi sekiz olmuş olacak. İşte iki bin otuza tam arifesi, yani artık belki bir son düzlük olacak ondan sonra.
Şenlikli olur. <laughs>
<laughs> Yani onun için tabii ben iki bin yirmi sekizi de beklemenin e, geç olacağını düşünüp bugünden bütün yenilikleri takip etmenin gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Ve gene işte biz KASAD olarak bunu zaten her ayki etkinliklerimizde e, dile getirerekten e, üyelerimize empoze edeceğiz ve diri tutacağız.
Yüreğinize sağlık. dört sene sonra o fotoğrafı tahmin etmek dört yıl boyunca çalışarak oraya hazır olmayı gerektiriyor. Ee, zaten sözlerinizden de bunu anlıyorum.
Kesinlikle.
KASAD Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Ferit Dansık, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Var olunuz.
Sağ olun.
Efendim biz bugün karton ambalaj sektörünün makineyi özelde, genelde yeni ekonominin içinde daha önemli hale gelen ambalajı, ambalaj üretim teknolojilerini hepsini aslında mercek altına aldık. Bir trendi anlattı. Şu açıdan çok önemliydi. Tabii ki sektörel anlamda o gelişimi okumak önemli. Yani ambalaj dediğiniz üst başlığın neredeyse dokunmadığı sektör yok. E, bir, biz biraz daha hani karton ambalaj özelini de konuştuk ama E, şu bir gerçek ki o sekiz sene aradan sonraki dünya buluşmasındaki not defterine düşenler önemliydi. Sağ olsun Sayın Dansık bizi kırmadı. Sonunda dört sene sonra neler olabilirini de e, sorduğumda e, neredeyse herhalde dijitalin tam hakim olduğu bir sektörle karşı karşıya kalacağız vurgusu da önemli ve ders çalışmayı gerektiren bir başlıktı. Yineleyeyim, bugün konuğumuz Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Ferit Dansık'tı. Biz her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşça kalın efendim.